Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Yusuf. Umarım herkes iyidir. Şu anda gördüğünüz villa inanılmaz bir konumda. Yalıkavak'ta bulunuyor. Şu güzel zeytin ağacının altından size gölgeden villayı gösteriyorum. Şimdi burada e, toplamda iki tane satılık villa var. Biri bu, biri bir yanındaki. Şimdi bunu bahçeden olan manzarasının detaylarını size göstereceğim. Sonra da diğer villaya geçeceğiz. Onun manzarasını ve detaylarını göstereceğim. Lütfen izlemeye devam edin. Güzel detaylarla karşınıza çıkmış olacağımı tahmin ediyorum. Şimdi burası toplamda her biri üç yüz yirmi beş metrekarelik arsa payına sahip villalar. İkisinin de kendi havuzu var. Etrafında verandaları var. Havuzlar yaklaşık yirmi iki metrekare. Evin iç tasarımı da şu şekilde. Şurada gördüğünüz salon, mutfak, arkada bir tane oda, üst katta da üç oda olmak üzere toplamda dört artı bir, üç banyolu bir yer. Alt katta bir tane ortak banyo tuvalet var. Üst katta bir tane ortak banyo tuvalet, bir tane de ebeveyn banyosu bulunmakta. Şurada gördüğünüz gibi kendi terasları, seyir alanları bulunan bir yapıya sahip. Burası konum olarak Yalıkavak'ın tam merkezinde. Yani Yalıkavak Marina'ya doğru giriş yaptığınız sapağın baş taraflarında bulunuyor. Alışverişe, merkezi yerlere çok yakın. Pazar yerine yürüme mesafesinde, marinaya yürüme mesafesinde. Yani buradan yürüyerek Yalıkavak Marina'ya yaklaşık yedi dakikada gidebilirsiniz. Hafif bir yokuşun üzerinde, tamamen düz ayak, yani tamamen düz bir yoldan gitmiyorsunuz ama yokuşun uzunluğu yaklaşık üç yüz üç yüz elli, üç yüz üç yüz elli metre uzunluğunda. Kolay şekilde de yürüyerek esasında sağa sola hareket edebilirsiniz. İki villanın da kendine ait kapalı otoparkı var. Bir araçlık kapalı otoparkı var. Sokağın üzerinde de koyabileceğiniz yerler müsait. Buranın en büyük özelliklerinden biri de manzarası. Fakat şimdi bu gördüğümüz manzara iç tarafta kaldığı için önündeki ağaçlardan dolayı manzara biraz kapalı ama üst katlardan sınırsız bir manzarası var. Manzaralar Yalıkavak Marina'yı ve denizi görüyor. Ee, hem gece hem gündüz manzarası harika olan bir yer. Şimdi gördüğünüz gibi burada dek alanlarınızı görüyorsunuz. Bu villa özellikle, diğer villa da öyle aslında. Çok izole bir villa. Yani dışarıdan sizi görebilecek pek bir kimse yok. Burada eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız oturup çok güzel güneşlenebilirler. Havuza girip çıkabilirler. Ailenizi rahatlıkla buraya bırakabilirsiniz. Ayrıca güvenli de bir bölge. <clears throat> Şimdi ben öncelikle bu villanın manzarasını göstermeye çalışayım. Kamerada tabii ki tam anlamıyla gözükmeyecektir. Ben normal açıya getiriyorum. Bu şekilde bir manzarası var gördüğünüz gibi bu köşeden. Burada güneşlenirken göreceğiniz aşağı yukarı manzara bu şekilde. Şu an havuz sesini duyuyorsunuz. Burası biraz yol kenarına yakın bir yer. Belki size şey gelebilir, yola yakın olması itici gelebilir ama fiyat performans olarak iyi bir villa olduğunu düşünüyorum. Ee, buradaki yol sesi de öyle kayda değer bir yol sesi yok. Çünkü havuzun kendi motorundan gelen sesi ezecek bir ses henüz gelmedi. Gördüğünüz gibi bahçe peyzajı da gayet güzel ayarlanmış. Şimdi ben tekrar geniş açıyı alayım. Biraz da bu köşeden göstereyim size.
Şöyle baktığımızda villamız aşağı yukarı bu şekilde. Şurada da arka odanın balkonu gözüküyor. Bu villaya da şimdi hemen aşağıdan otoparktan direkt çıkış var villaya gördüğünüz gibi. Başka bir girişi bulunmuyor. Gayet güvenli. Diğer villaya da geçtiğimizde bu manzaranın çok daha iyisini size gösteriyor olacağım. Zaten iki villanın arasında ufak bir fiyat farkı var. O fiyat farkı da bu manzaradan ileri gelmekte. Şimdi biraz da salonu gezelim. Salondaki büyük pencereyi açtım. Gayet güzel e, hareket eden bir yapısı var. Şimdi burayı değerlendirirken şöyle düşünün. Burası on bir yaşında bir binanın komple yenilenmiş hali. Geldiğinizde sıfır bir bina yapılmış gibi düşünebilirsiniz ama aslında değil. Burayı <clears throat> tasarımını siz beğenmeyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Çok daha farklı alternatifler çıkartabilirsiniz. Şurayı mutfağı, salonu birbirinden ayırabilirsiniz. Örnek veriyorum, mutfağı komple değiştirebilirsiniz. Bu tarz yerlere alan mal sahipleri zaten büyük oranda kendi yorumlarını katıyor oluyorlar. O yüzden bunları çok eleştirmemenizi rica ediyorum. Ee, buraları isterseniz değiştirebileceğiniz yapılar olduğunu unutmayınız. Burası tamamen müstakil bir villa. Bu tip villalar e, özellikle kiralamaya da çok uygundur. Yatırım olarak da düşünebilirsiniz. Ciddi kira getirisi elde edebilirsiniz. Sezonluk olarak da kiralama hakkı mevcut. Müstakil olduğu için bu izinleri almak çok kolay olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi mutfağa baktığımızda kaliteli güzel mutfak yapıldığını görüyoruz. İçerisinde ankastre yok. Şu duvardaki klimaları size veriyor. Fakat bu klimaları belki değiştirme ihtiyacı duyabilirsiniz. Burası giriş alanı. Antre. Buraya vestiyerinizi yaptığınızda gördüğünüz gibi burası da içeride bulunan bir odası. Gayet güzel, yeterli bir oda. Şurada bir banyo tuvalet görüyorsunuz. Salonda bulunuyor. Yani buradaki odaya hitap ediyor. Şurada merdiven altı bir boşluğumuz var. Burayı değerlendirebilirsiniz. Yani ev yenilenmiş ve işçiliği de kötü değil, gayet iyi. Şuraları bakın, ahşap yapmamışlar, mermer yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Yeri de o şekilde değerlendirmişler. Çünkü Bodrum'da bu kullanılıyor. Deniz havası olduğu için, sıcaklık farkı yaz kış olduğu için ahşap yapıların dayanması biraz zor. <clears throat> O yüzden bu şekilde bir işlem yapılmakta. Şimdi üst kata çıkalım, yerleri görelim. Ondan sonra diğer villaya geçeceğiz. Diğer villanın manzarası bundan çok daha iyi. Onu size mutlaka göstereceğim. O yüzden izlemeye devam edin. Şöyle devam ediyoruz yukarı doğru. Üst katta da üç odamız bulunuyor. Şöyle bir ortak alan var. Bu üst katta olduğu için gördüğünüz gibi ahşap döşenmiş. Böyle bir ortak banyo tuvalet mevcut. Evleri falan. Vitra marka. Güzel bir yapı. Odalardan birincisi burada. Bunun gördüğünüz gibi de bir kendine ait balkon alanı var.
Buradaki manzara gerçekten güzel bir manzara, kayda değer bir manzara. Gördüğünüzde hoşunuza gidiyor. Bu tip manzaraların hem gecesi hem gündüzü harikadır. Bunu lütfen atlamayın. Açık deniz manzarası çok daha çekici gelir ama akşamları karanlıkta oturursunuz. Burası o yüzden gece gündüz rahatlıkla izleyebileceğiniz bir manzaraya sahip. Şimdi buradaki alanları da göstereyim size. Buraya biblolar koyup aydınlatabilirsiniz. Buraya doğru baktığımızda bir tane kamera camı kullanılmış. <laughs> Güzel bir dekor olmuş diye düşünüyorum. Evet. Deniz manzarası. Evet, deniz manzarasını görüyorsunuz. Gayet harika. Normal dar açıya aldım. Kendi gözünüzle gördüğünüz manzara. Yani ben de aynen bu sahneyi görüyorum şu an burada diyebiliriz. Fırsat olsa belki gece de çekim yapsam çıksa çok güzel olur da. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Burada bir ebeveyn banyo tuvaletimiz var gördüğünüz gibi. Size de selamlar. <laughs> Kendimi de göstermiş oldum size. Böyle bir de arka odamız var. Buranın da kendine ait bir balkon alanı bulunuyor. Şu da yan villanın havuz kenarı. Şöyle devam ediyoruz. Gayet güzel. Şuradaki balkonu da ben çıkartayım size. Madem alıcısınız, her detayı görmek istiyorsunuz. Kapılar yağ gibi kayıyor. Gayet iyi ayarlanmış. Burası da havuzumuz. Evet, gayet güzel. Şimdi gelin yandaki villanın manzarasına bakalım. Oranın güzelliği alt kattan da üst kattaki gibi harika bir manzara olması. Yani bu manzara tabak gibi, diğer tarafta alt katta var. O yüzden de aralarında ufak da olsa bir fiyat farkı bulunuyor. Burada da güzel bir aydınlatma yeri yapılmış. Yani revize edilmesine rağmen çok güzel revize edilmiş. Derli toplu, tamam, abartı, şaşa, şatafat yok. Ama olması gereken her şey yapılmış diye düşünüyorum. Burada kendi yorumunuzu, tasarımınızı tabii ki katabilirsiniz. Şimdi buyurun yan villaya devam edelim. Şurayı da göstermemiştim, onu da ekleyeyim. Otopark kapımız burada. Otoparka park ettikten sonra geliyoruz, şu merdivenleri çıkıp şuraya kapı girişine geliyoruz. Buradan aynı zamanda bahçeye de giriş mevcut. Kapıyı da ben göstereyim. Eksik kalmasın. Kapımız da bu şekilde.
Evet, şimdi diğer villaya geçiyoruz hemen yanında. Evet, şimdi ikinci villanın kapı girişine geldik. Daha buradan manzara gözükmeye başladı, kendini belli ediyor. Şimdi içeri doğru geçeceğiz. Şurayı da göstermemiştim, onu da ekleyeyim. Otopark kapımız burada. Otoparka park ettikten sonra geliyoruz. Şu merdivenleri çıkıp şuraya kapı girişine geliyoruz. Buradan aynı zamanda bahçeye de giriş mevcut. Kapıyı da ben göstereyim. Eksik kalmasın. Kapımız da bu şekilde. Evet, şimdi diğer villaya geçiyoruz hemen yanında. Evet, burası da İkinoğlu Villa'nın kapalı otoparkı gördüğünüz gibi. Buraya arkaya şey de çekebilirsiniz. Kapı da çekebilirsiniz. Buradan gelerek villaya doğru çıkıyorsunuz. Aracınız tamamen gölgede kalıyor, yani onu söylemek istiyorum. Yoldan direkt girişi var kolay bir şekilde. Şimdi villayı izlemeye devam edelim. Evet, şimdi ikinci villanın kapı girişine geldik. Daha buradan manzara gözükmeye başladı, kendini belli ediyor. Şimdi içeri doğru geçeceğiz. Evet, şimdi ikinci villanın bahçesindeyiz. İç tasarımı yüzde doksan beş oranında aynı. Bir tek salon tarafı biraz farklı. Şimdi buranın manzarasını size gösteriyorum. Gayet güzel şehir ve deniz manzarası. Özellikle tercih edilebilecek bir manzara burası. Çünkü manzaranın üzerinde kara parçalarının, ışıkların olması mükemmel bir olay, mükemmel bir değer. Şimdi bazıları deniz ve bu kara manzarasını, dağ manzarasını sever. Burada gerçekten öyle bir manzara imkanınız var. Şimdi bir de geniş açıya alayım. Burayı dışarıdan size köşeden göstereyim. Bahçe yapısını iyicene kavramış olun. Şöyle döndürüyorum. Burası da ikinci villamız. Burada şimdi size ikinci villanın da genel yapısını gösteriyorum. Bu da ikinci villamız. Gördüğünüz gibi bunun manzarası alt katta, havuz tarafında diğer tarafa göre ciddi anlamda fazla. Üst kat manzaraları birbiriyle aynı. Fakat yan tarafın bahçesi buradan biraz daha büyük ve kullanışlı. Böyle değerlendirebilirsiniz aşağı yukarı. Otoparkları da yine burada da aşağıdan yukarı doğru çıkıldığını görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun hakkında, yani bu villalar hakkında benden bilgi almak için WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Aşağıda numaram var. Buna benzer birçok projede, hatta sıfır projelerde birçok çekim var. Bunları kanalımda izleyebilirsiniz. Detaylı sorular sormak için bana WhatsApp'tan yazabilir veyahut da arayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çekinmeden bana yazabilirsiniz. Hiç problem değil. Günün her saatinde size bilgi vermeye hazırım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.